Akciğerimiz vücudumuzdaki en büyük organlardan bir tanesi. Hepimizin bildiği gibi solunum yolunun en önemli organlarından bir tanesi. Küçük hücreli akciğer kanseri akciğerlerde, hava yollarında gelişebilen, kötü huylu ve hızlıca çoğalabilen bir tümör. Bulguları genellikle nefes darlığı, öksürük, balgam, kanlı balgam ya da ağızdan kan gelmesi, bazı durumlarda aşırı kilo kaybı veya metastaz yapmışsa o bölgenin ağrısıyla hastalar başvurabiliyor. Küçük hücreli akciğer kanserinin en sık sebebi sigara ve sigara dumanına maruziyet. Bunun yanında pasif içicilik, mesleki maruziyet, solunum yolu hastalıkları, genetik yatkınlık, bağışıklığın zayıf olması sayılabilir. Küçük hücreli akciğer kanserinden korunmanın en önemli yolu sigara ve duman maruziyetinden kaçınmak. Bunun yanında sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, eğer uzun yıllar sigara içmişsek akciğer kanseri açısından tarama yapmak, pasif sigara içiciliğinden kaçınmak ve kimyasal maruziyetten kaçınmak en önemli korunma yollarındandır. Tanısı şikayetleriyle hastaneye giden veya tesadüfen çekilen herhangi bir filmde, bu tomografi olur, M R olur ya da düz film olur, bulunan kitleden bir şekilde bronkoskop ile veya direkt iğne biyopsisiyle tanı konulabilir. Akciğer kanserinin evrelemesi iki şekilde yapılabilir. Bu sınırlı evre ve yaygın evre diye sınıflandırılabilir. Bu radyolojik evrelemedir. Diğer evreleme ise klasik diğer kanserlerdeki gibi birinci evre başlangıç aşaması, ikinci evre kitlenin biraz daha büyümesi, üçüncü evre ise bezelere geçmesi, dördüncü evre ise diğer organlara, beyin, karaciğer, kemik ve karşı akciğer gibi diğer organlara geçmesidir. Küçük hücreli akciğer kanserinin tedavisi evresine göre değişmektedir. Çok başlangıç aşamasındaysa, eğer birinci evrenin başlangıcındaysa bu hastaların bir kısmına uygunsa ameliyat işlemi uygulanmakta. Geri kalan hiçbir evresinde küçük hücreli akciğer kanserinin tedavisinde ameliyat yer almamaktadır. Küçük hücreli akciğer kanserinin ikinci ve üçüncü evresinde kemoterapi ve ışın tedavisi uygulanmakta. Bunun yanında immünoterapiler de uygulanmaktadır. Küçük hücreli akciğer kanserinin dördüncü evresi yani yayılmış evresinde ise günümüzde başlangıçta kemoterapi ve immünoterapiler kullanılmaktadır. Daha sonra hastanın genetik haritalaması yapılmakta ve uygun ise eğer bu hastaların bir kısmına hedefe yönelik tedaviler yapılabilmektedir. Küçük hücreli akciğer kanserinin güncel sistemik tedavisinde kemoterapiler, bunlar standart kullandığımız kemoterapilerin yanında yeni geliştirilen kemoterapiler, hastanın özellikle genetik haritalamasında bulunan bir mutasyon varsa buna yönelik yapılan hedefe yönelik tedaviler ve akıllı ilaçlar, bunun yanında immünoterapiler ve bazı geliştirilen yeni ajanlar kullanılmaktadır. Hastanın tedavi seçenekleri tüketilmişse şikayetlerine yönelik ve hastanın ömrünü uzatmaya yönelik yapılan palyatif destekleyici tedaviler bulunmakta. Özetle küçük hücreli akciğer kanseri Akciğerin maalesef en hızlı büyüyen ve en hızlı yayılan tümörüdür. Buradaki en önemli faktör sigara ve sigara dumanına maruziyettir. Tedavi için en önemli faktör teşhisin erken evrede konulmasıdır. Şikayeti olan ya da yoğun sigara içici bireylerin mutlaka düşük doz tomografi ile küçük hücreli akciğer kanseri açısından taranmaları gerekmektedir.